Bu videoda REST ve SOAP kavramlarını açıklar mısınız sorusuna bakacağız. Öncelikle REST dediğimiz yapı bizim bir web servis, bir API oluştururken kullandığımız bir yapı. Yani iki farklı aplikasyonu birbirine bağladığımız noktada oluşturduğumuz API'yi eğer istersek REST yöntemiyle, web servis yöntemiyle oluşturabiliyoruz. Aynı şekilde SOAP dediğimiz şey de, yani Simple Object Access Protocol de açılımı bu şekilde. Bu da bizim yine web servis oluşturmak için kullandığımız yöntemlerden birisi. REST de SOAP da bizim web servis oluşturmak için kullandığımız yöntemlerden biri. Yani API'mizi ister REST ile ister SOAP ile kodlayabiliriz. Developer olarak developerlar istediği şekliyle kodlayabilir. İkisinin açıklaması bu şekilde. REST ile SOAP'ın temel bir farkı var. O da şu. REST kullanırsak eğer, yani REST kullanılmışsa eğer, JSON veri tipinde veri taşıyabilir bize. Yani iki uygulamanın birbiriyle haberleşmesini sağlıyor ya API dediğimiz yapılar, web servis dediğimiz yapılar. REST kullanılırsa eğer REST ile JSON veri tipinde değer taşınabilir. Cevap bu şekilde verilebilir. XML formatında cevap verilebilir. Hatta text dosyası şeklinde bile cevap verilebilir. Ancak SOAP'ta durum böyle değildir. SOAP'ta sadece ve sadece XML kullanılır. Arada temel fark da budur. Dolayısıyla aradaki farkları konuşmaya devam edersek şöyle bir şey söyleyebiliriz. REST yöntemi kullanılırsa daha dinamik bir yapı elde ederiz. SOAP'ta ise daha kısıtlayıcı bir yapı var. Bununla beraber REST yöntemi, SOAP yöntemi daha güvenlidir. Şöyle yazalım. Daha güvenlidir diyebiliriz. Daha güvenlidir çünkü çok karmaşık bir sistemi yoktur. Zaten isminde de simple ifadesi var. Basit. Basit nesne erişim protokolü olarak geçiyor. Daha güvenli. Güvenliği sağlamak daha kolay. Ancak REST SOAP'a göre biraz daha güvenliği sağlamak biraz daha efor isteyen bir yöntem. Hangisini tercih ederse artık developer. Projenin tipine göre. Arada böyle bir fark var. Özetle toparlayacak olursak REST'te, SOAP'ta bizim web servis, aynı zamanda API dediğimiz yapıları oluşturmak için kullandığımız yöntemlerden ikisi.
İster REST ister SOAP kullanılabilir ama SOAP dediğim gibi, yani Simple Object Access Protocol dediğimiz SOAP'ta sadece XML formatında cevap verilebiliyor. O yüzden biraz daha kısıtlayıcı diyebiliriz. Yapısı ise, SOAP'ın yapısı ise yine XML formatında olduğu için biraz daha farklı diyebiliriz REST'e göre.